Merhabalar. Aslı hoş geldin. Gençler selam. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhabalar. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Nasılsınız arkadaşlar? In Italy, call my friends. Nerede no? Spaghetti Mafia. Ay internet gitti bir an. Abi nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Abi Discord kullanıyor musun hala? God damn right. Açtım Discord'u. Açık Discord. Benim açık olmasının manası yok ki. Ülkede kapalı. Koskoca ülkede kapalı. Bu gençler ne yapsın? Abi uzun süre yoktum. Evet ben de yoktum. Sıkıntı yok. Neredesin? Balkondayım. Akşam güneşi güzele vururmuş derler. Evet maalesef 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 öyle. Öyle öyle öyle. Gerçekten kapatıyorlar yani. İnşallah açarlar. Ev halkı yine balkona giremeyecek. Balkona girmesinler bir zahmet, balkon da bana ait olsun ya. Nasılsınız gençler? Keyifler nasıl? Nasıl gidiyor? Erken mi açtık yayını ya? Okuldan gelmediniz mi oğlum siz daha? Yine birileri yazacak abi. Yayını kaçırdık falan filan gibisinden. Bir like atın beyler, millet gelsin görsün. Abi ne okula ya, sınav bitti. İyi güzel. Selahattin ciddi misin bir tanem? Kaç kere sordun bu soruyu bana? Okuldan eve dönüyorum abi, yeni çıktım. Some meslek lisesi problems. Bir şey olmaz, ben de meslek çıkışlıyım. Sıkıntı yok. Meslek lisesi güzel. Emre senin internet düşüyor. Nasıl düşüyor? Çekmiyor mu internet?
Reis hangi ülkedesin? Türkiye'deyim oğlum. Levi Ackerman. Abi ben bu soruyu bir kere sordum. O zaman cevap vereyim. Diki alayım. Abi MTA oynuyor musun? Hayır. Valla duruma göre MTA girebiliriz artık yani. O kadar bilgisayarlarımız, sistemimiz var ama MTA'da gireriz yani. Abi güzel de her sene dersler uzuyor. Seneye 11 saat ders görecekmişiz. Ah be kardeşim benim. Tek derdim bu olsa keşke. Oğlum iyice ders çalışın. Memlekete faydalı bir insan olun. İyi bir işiniz olsun. Ciddi söylüyorum, çok önemli bir şey. Gençliğinizi sonra da yaşarsınız. Önce güzel bir iş sahibi olun. Discord'a girmeyi özledim. Valla ben de Goodbye DPI ile falan giriyorum ama herkes nasıl girecek yani? Ben Discord'da aktifim şu anda da. Başka kimse yok. Yani sunucu her zamankinden daha kötü durumda şu anda. Gençler, bu ayın sonunda ben Van'a gideceğim. Van'a taşınıyorum. Bu dediğime kendim bile inanmakta zorluk çekiyorum. Lakin Van'a taşınıyorum arkadaşlar. Orada yeni bir işe başlayacağız. Aynı zamanda YouTube'a da ağırlık vereceğim orada. Daha rahat bir ortam olacağından mütevellit. Ah, YouTube'a ağırlık vereceğiz inşallah yani. Hayat bizi Van'a sürüklüyor birader işte. Muhasebe çok önemli. Muhasebe güzel. Muhasebe güzel. Jester hoş geldin. Oo, eski eski topraklar da gelmeye başladılar. Abi taşınma önerisi İzmir'e taşın bence. Ya yaptığım iş sadece Van'da var. O yüzden. KPSS'ye girdim. İlk 5000'e girdim ama 80 puan hiçbir yerini almıyor. Sinirim bozuldu. Ciddi misin ya? Benim akrabalar orada her yıl bir ay linki Van'a gidiyoruz. Gelince buluşur muyuz? Buluşmaz mıyız? Salvador'cum gel. Gel seni misafir edeyim. Kick'te yayın açma planım var mı? Twitch değil de Kick'te yayın açacağız ya inşallah. Aslıcığım sen dikkatli ol asıl. Araba araba çarpmasın, dikkat et. Gidince hem YouTube'da hem de yayın açacağız ya. Birader sen kimsin, Emre McCall'a ne yaptın? Ne olmuş oğlum, Emre McCall karşınızda kanlı canlı duruyor işte. Puanları yükseltmişler hemen. Vay şerefsizler. Hakkında hayırlısı olsun kardeşim benim. İsimsiz kahraman aleykümselam, hoş geldin.
Şu an ne yapıyorsunuz diye soracak olan arkadaşlara unemployment motherfucker olarak devam ediyoruz. Tercih sonuçları bile kötü. Ah be kardeşim. Evet, burada güzel bir işim vardı. Otelde çalışıyordum. Sonra hiç beklemediğim bir şey oldu. İşten çıkardılar. Aa, küçülmeye gitti şirket. Ben de en son giren ben olduğum için iyi olan bana oldu maalesef. Ne garibanım ya. Vallahi ne gariban bir adamım ben ya. Elimi neye atsam taşa dönüyor ya. Ne sıklıkla yayın açıyorum, ben bayağıdır gelemiyorum. Ün olaylarken bildirim geldi öyle. Valla spontane açtım bugün yayını ya. Van'a gittikten sonra düzenli hale getireceğiz. Ama şu anda Allah'a emanet yani. Bilgisayar salonda olduğu için yayın açamıyorum aile ortamında. Geceleyin müsait oluyor bilgisayar. Geceleyin de siz yoksunuz, yatıyorsunuz. Şanlıurfa kardeşim, doyduğun yer önemli ya. Urfa ise Urfa, Van'sa Van. Van'da ne iş yapacaksın abi? Call center işi var ya. Abi sen canlı yayın açan yeni oda için falan işe girmişsin inşallah. İşlerin iyidir. İşlerim bok gibi çalıkçım. İşten attılar beni kardeşim. Abi Peter Kurt formundayken yenemeyeceği kim var? Kimse yok. Herkesi siker atar. Abi ziyarete geleceğim, foto çekiniriz kardeşim, hiç sıkıntı yok. Yester'cim sen ne yaptın üniversite falan diyorsun. Ulan hepiniz büyüdünüz. Kocaman adam oldunuz ha. Vay be. Aslan kardeşlerim benim ya. Herkes büyüdü gitti ya. Yaşı büyüyen herkes beni bırakıp gidiyor. Burası bildiğim, burada iş yok, memur alımları çok az ama puanlar çok yüksek. Benim de çok kötü, 3 yıldır iş arıyorum. Pes ettim, sınavlara tekrar hazırlanıyorum. Yani bir şehir olmak zorunda değil, başka şehirlerde falan imkan varsa oralarda git yani. Daha yaşınız genç oğlum. Biraz cesur kararlar alın yani. Bir şey kaybetmezsiniz.
Abi hiç yeni diziye başladın mı? Benim izlediğim bir sürü farklı dizi var zaten de. Nine Nine izliyorum işte. Witcher falan izliyorum. Yıl 3021, bugün Emre McCall'da. Abi ünlü hazırlık işte. Yaş oldu 20. Vallahi seni görünce lise zamanlarım geliyor aklıma, duygulandım biraz. Aga. Ah be kardeşim. Güzel zamanlardı. Sonunu boş verin de başları çok güzeldi. Bugün bir sunucuya girdim. Hayalet bir sunucu olmuş. Eski mesajlara falan baktım. Çok eğlenmişiz ya. Abi ben seni 2-3 yıldır biliyorum ve seviyorum seni abi. Salvador'cum canımsın, ciğerimsin. Eyvallah. Hepinizin yeri bende başka arkadaşlar. Zaten bak yayında da 12 kişi var sadece. Yıllarca emek ver 12 kişi olsun. Aldık da bize alan yok. Witcher ben Emre tanıştığımda 27-21 oldum. Fazla olmamış sen beni tanıyalı o zaman. Abi ben de balkonda oturuyorum şu an. Balkon güzel ya. Balkon güzel. O zamanlarda bayağı eğlenmiş. İyi zamanlarda aynen. Bazı insanların hayatına dokunmuş olmak, o insanlara güzel anılar yaşatmaya vesile olmak güzel bir his. Kesinlikle. Allah öyle gençler. Küçükken gece annemlerden gizli Emre McCall izlerken. Harbi misin ya? Abi sen bir ara Ankara'ya gelecektin. Ya Ankara'ya yengeniz orada işte. Van'a gitmeden önce bir Ankara'ya uğrayacağım. Elif'i göreceğim. Ondan sonra geçeceğiz Van'a da. Ya düzenli gitmeye çalışıyorum işte. En son ne zaman gittin dersen 2023'ün Ekim mi Kasım'ında mı ne gittim. Gidemedik ondan sonra. Askerlik maskerlik falan vardı biliyorsunuz. Discord açılsın ben de oyun oynayacağım. İçeride birisi kaldı da. Reisim duydum ki memlekete geliyormuşsun. Yiğit'ciğim aynen öyle bir durum var abicim. Sen nereden duydun? Kim söyledi sana?
Ankara'ya gelirsen yayın aç buluşalım. Bir ara seninle gerçekte görmek isterim. Sen de istersen. Ya Jester'ım çok güzel olur. Ben de şey arıyorum ya. Apart falan arıyorum ya kalacak. Ama MTA'da rol ne? Bu kim lan? Ha, okey. Abi MTA'da rol videoları çeksen benim ekip var. Sana destek veririz. Ya Meta artık izlenmez ya. Yağız nereden öğrenmiş ya? Yağız nereden öğrenmiş oğlum? MTA'da yayın açıp MTA'ya girmeyiz herhalde artık ya. Bilmiyorum ki. İzleniyor abi. Yani kanalı o yöne çevirir miyiz? Bilmiyorum yani. Ekipçe 5M girmek daha mantıklı geliyor bize. 5M falan atarız ya. Ya MTA için sistemlerimiz çok iyi yani. MTA'da oynamayalım artık, anladın mı? Kısa rol video. Öyle bir videomuz var. Sen o videoyu gördün mü? Reis Teen Wolf gelmiyor mu daha video? Yani Teen Wolf'un kendisi bitti. Teen Wolf'un videosunu niye çekeyim oğlum? Bitti yani. Dizi bitti yani. Biz böyle sıktık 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 sığdık o kadar sağdık. Hiçbir şey kalmadı Teen Wolf'la alakalı yani. O nerede öğrenmiş? FBI open the door. <laughs> 5M'in de ayrı bir zamanı vardı. 5M'i de çok oynadık. Orada da kestiğimiz raconlar başka seviyeydi. Abi benim sistem çok kötü. 5M açmıyor ha işte anladım. Adamsın be oğlum. Sen de adamsın lan oğlum. Abi mesleğin ne? Şu anda mesleksizim. Aksın Reis de yemek yerken sarıyor Enis Kirazoğlu gibisin. Ya bir sürü eski videom var aslında. Enis Kirazoğlu gibiyim ha. Yemek yerken beni mi izliyorsunuz? Güzelmiş lan bu. Ben de yemek yerken kendi videolarımı izleyeyim mi acaba ya? Oo Ardacığım hoş geldin. Ya gençler inanılmaz video çekme ateşim var da yani bütün her şey bana yapma diyor, anladın mı? Her şey ters gidiyor, anladın mı? İnanamazsın yani. Arda Pazarlı geldi. Ardacığım ne yapıyorsun? O mekanın sahibi gelmiş gençler, ayağa kalkın. Teen Wolf dizi devam edecek mi ya? Koraycığım maalesef canım devam etmiyor. Yani bir gelişme yok. Dizi olarak devam etmesi mümkün değil. Wolfpack'i de bitirmişler herhalde. Wolfpack de daha çekilmiyor. Abi sadece benim diziden sevdiğim karakter ne? Teen Wolf. Scott'tır herhalde. Neyse abi yine yersin gelirim, sigara almaya gideceğim, daha işler var. Tamam kardeşim dikkatli ol, kendine dikkat et. Ay ay.
Hale ailesindeki çoğu kurt adamı tamamen kurt adama dönüştüğü gözüktüğü genetik olduğu için mi? Genetik olduğu için aynen Peter'cığım. Ardacığım ne yapıyoruz? Yaşama savaşı veriyoruz yavrum. Tamam Salvador'cum, dikkat et kendine. Evet, son filmden sonra bir ses soluk yok. Vampirin güzel dizi, ona video çekebilirsin başkan. Onunla ilgili de bir video çektik. Ama izlenmedi. Abi Scott maldır, Derek adamdır. Ha sen Derek'sin, okey. Hani gençler. Van'a gittiğim zaman bütün sistemimi, buradaki bilgisayarımı falan da götüreceğim. Orada kendime ait bir odam olacak. Teyzemgilde kalacağım. Bir süre sonrasında eğer işler yoluna giderse kendi evime çıkmayı düşünüyorum tabii ki. Bakalım. Hayırlısı yani, hepimiz için öncelikle sağlıklı bir hayat, mutlu bir yaşam, sevgi dolu bir yıl diliyorum 2025 için de hepiniz için. Güzel bir sene olsun. Umarım bu sene hepimiz daha güzel işler peşinde koşarız. Daha iyi bir insan olma yolunda, daha iyi bir toplum olma yolunda, hedeflerimizin, hayallerimizin peşinde koşmak için daha rahat bir ortam, daha rahat bir zemin olması adına yeni yılınızı kutluyorum hepinizin. Yeni yılda da beraber olamadık. Belki de beraber olamadığımız tek yeni yıl buydu. Her yeni yılda beraberdik. 2021'den beri her yeni yılda beraberdik. Bu sene korkunç başladı. Ama bu sene korkunç bitmemesi için çok uğraşacağım. Daha güzel bir yıl olacak bizim için. Kanalımız adına. Bizim çetemiz adına. Abi sen Sanat Sokağı'na yakın olacaksın mı? Sanat Sokağı'na yakın olacağım. Ben zaten 5 yolda kalacağım. 5 yolu biliyorsun, merkezi. Sanat Sokağı'na gelir çay içeriz artık. Scott'ın yatmadığı bir ben kaldım. Ya o da yani Scott işte. Başrol karakterin sevgilisi olması lazım sürekli. Abi sen Scott'ın nesini seviyorsun? Adam alfa iken hep dayak yiyordu. Derek onu hep kurtarıyordu. Bilmem yani. Ya Scott yani iyi çocuk. Severiz yani, iyi çocuktur. Abi yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak, saklasak da mı yorum sakla. Abi yoğurdu sarımsaklasak mı, sarmasalak mı, sarımsaktan. Abi yoğurdu sarımsaktan, sarımsaklasak da mı salak, sarımsalak da sarımsak. Neyse arkadaşlar, bir like atın.
Ay ay abi Scott dizide herkese geçiriyor. Scott Reis Scott'ın gerçek alfa formu aldığı görev kurt mu? Bu mesaj inceleme için bekletiliyor. Bakalım. Aa, random atmış. Scott dizide herkese geçiriyor. Bence herkes Scott'a geçiriyor bence ya. Başkan Van'da sokak röportajı veyahut da 0 TL. <laughs> Ya oğlum ciddi misiniz siz ya? Daha Van'a gitmemişim, adamlar Van'la ilgili içerik öneriyor bana. Sizin canınızı yerim. Evet, Derek filmde gerçek alfa oldu, evet. Okey, o zaman one more cigarette. I hate my life. Vallahi gençler, I don't know. I don't know exactly. Dardayız birader, dardayız. Ters odayız bu aralar. Abi dernek öldü ama nasıl alfa oldu? Alfa derneklerinin başkanı oldu. Ölürken Turu alfa oldu oğlum işte. Hani 3000 yılda bir geliyordu. Ha, yavşak. Aynı dizide iki tane adam True alfa oldu. Abi filmin Türkçe dublajı ne zaman olacak? Onun Türkçe dublajı olacağını zannetmiyorum. Abi eskiden Peter vs. Decalin diye bir video atmıştın. Şimdi neden sildin? Çünkü YouTube silmemi istedi. Muhtemelen o sildiğim videolardan bahsediyorsun. YouTube'un silmemi istediği videolar var. Türkçe dublaj var mı bilmiyorum. Bak izlemedim ben. Öyle değil abi, nadirlik derecesinden bahsediyor. Ya bilmiyorum yani, içimizde kalan şeyler Scott'ın gücünün tam anlamıyla görünmemesi. Her alelade bir alfadan daha güçlü görünmesi gerekiyorsun. Sen true alfasın ama yok. 100 yılda gelecek kadar nadir. Yani nadirse nadir ama görmedik yani bir olayını. Yaprakçınız Decal'ın Scott'tan güçlüydü bence zaten.
Yani gençler bilginiz olsun. Bu ayın sonunda Şubat ayında artık ben full time Van'da olacağım ve full time yayınlara devam edeceğim. Videolara devam edeceğim. Ne video çekeceğimizi bilmiyoruz. Ama bulacağız. Yayınlardan falan bana yardımcı olursunuz. Evet, Seyyar Satıcı'nın sesinin karizması, evet. Yaprakçı geldi yaprakçı. Şimdi kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Ben Emre McCall. Arada kanala uğramayı ve yayınları kaçırmamayı unutmayın. Allah'a emanet. Discord'a gelin ha.